Gamers'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle Kafa Topu Online oynayacağız. Şimdi başlıyoruz. Yanımda da arkadaşım var. Sezona gir.
İkimizin kanalı.
Evet.
3 maç yapacağız bu bölüm. Rakip iPhone.
Şu an benim telefonumda iPhone arkadaşlar. iPhone'la çekiyoruz.
iPhone'a iPhone geldi. Tabii benim telefonumdan oynadığım için çok saçma bir hatayla gol yedim. Gol. Eyüphan şu an niye hiç konuşmuyorsun?
Ne bileyim, konsantre oldum sana.
<laughs> Oynayan benim, konsantre olan sensin.
Ne bileyim arkadaşlar.
Hayır, ünlem çıktı. Aa! Yine saçma sapan bir hatayla gol yedim.
No. Hayır.
Hayır. Abi böyle bir şey.
Az daha giriyordu arkadaşlar.
Of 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 of. Bana yakışmayacak hareketler.
No. Olamaz böyle bir şey. Bir de arkadaşlar 3-1 oldu. Çok kötü bir şey. Gol bu.
3-2.
No no no.
Arkadaşlar
3-2 3-2
videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın.
300.
Şu an gerçek maçta hissediyorum kendimi.
Ah be, giriyordu az daha.
Ah be.
O var ya, gol olmalıydı.
Uy.
Ünlem işaret ya, şu ünlem işaretini vermese keşke ya.
Aynen. Bir anda dondursa daha güzel olur.
Evet. Gol, yeniyoruz yani arkadaşlar.
Hadi 12 saniye defans yapmam lazım.
Ya ama
Bu çok zor bir şey ya. Yendik arkadaşlar.
gol artık bizi yenemez arkadaşlar.
Yendik. Aynen ya. Yenemez artık. Gevşe.
Arkadaşlar bir maç yapacağız.
Ne zamanı? 3 maç yapmayacak mıydık?
Bir maç yapalım ya.
Aynen ya.
Tam telefonu koy şuraya.
Şimdi ay.
Bakmayın arkadaşlar. Ha gitmiş. Kapat hadi.
Şimdi dur.
Da
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi dur. Burada gördüğünüz gibi 13.000. seviyeyim.
şöyle yaklaştırayım arkadaşlar.
Bir arkadaşımdan ismini vermek istemediğim bir arkadaşımdan daha iyiyim.
Ya he he be.
Evet. <laughs> Sıralama olarak senden daha iyiyim. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. <clears throat>
Telefonu koy. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayınız. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenin ve abone olun arkadaşlar.
Abone olmayı aynen. 5 like'a yeni ve 5 like bir aboneye yeni video.
Yorumlarda da yazınız. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Dananın.